Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz Hoca. Bugün ses bilgisi ile ilgili böyle bilgiler vereceğim size. Hem ünlü hem de ünsüz uyumlarıyla ilgili hem de ses olaylarıyla ilgili beraber bir çalışma gerçekleştireceğiz. İlk anlatacağım konulardan biri aslında ünlü uyumlarıyla ilgilidir. Ünlü uyumları kendi içerisinde hem büyük ünlü uyumu hem de küçük ünlü uyumu şeklinde karşımıza çıkıyor. Önce ünlülerden biraz bahsedelim size. Ünlüler de derken aslında 29 harflik bizim alfabemizde 8 tane ünlü vardır. Bu 8 tane ünlüden A, E, I, I, O, Ö ve U, Ü şeklinde toplamda 8 ünlülerimizin içerisinde 4 tanesi kalındır, 4 tanesi de incedir. Kalın ünlülerimiz dediğimiz A, I, O ve U'dur. İnce ünlü dediğimiz E, I, Ö ve Ü'dür. Şimdi Türkçe sözcüklerde bulunan uyum dediğimiz bu ünlü uyumu, ünlülerin sözcüklerde belli bir düzenle bulunmasıdır. Bir sözcükteki ünlülerin kalınlık, incelik, düzlük, yuvarlaklık bakımından birbiriyle uyumlu olmasına dayalı bir uyumdan bahsediyoruz. Kalınlık, incelik uyumuna büyük ünlü uyumu diyeceğiz birazdan. Düzlük ve yuvarlaklık uyumuna da aslında küçük ünlü uyumu diyeceğiz. Hemen büyük ünlü uyumuna geçelim. Az önce söylediğim gibi büyük ünlü uyumunun temelinde kalın ünlüler ve ince ünlüler vardır. Kalın ünlü dediğimiz aslında kural olarak baktığınızda şöyle bir kuralla karşılaşacaksınız. Büyük ünlü uyumunun yapısında kalın ünlüyle başlayan bir kelime sonraki ünlülerin de kalın olması gerekiyor. Yine ince ünlüyle başlayan bir kelime diğer ünlülerinin de ince olmasına dayalı bir uyumdur açıkçası. Örneklere bakalım mesela. Türkçe sözcükler bu kurala uymak zorunda tabii ki. Mesela hemen bakıyoruz arkadaşlar. Mutluluğu kelimesine dikkat ettiğiniz zaman aslında hepsi zaten tek bir ünlüden, U ünlüsünden başlıyor. Bakın bu ünlülerin hepsi kalın. Onun için mutluluğu kelimesi büyük ünlü uyumuna uyar. Yine A, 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 I, I, I şeklinde, yani hepsi kalın olduğu için yine büyük ünlü uyumuna uyuyor. Ö, E, I, E hepsi ince olduğu için yine büyük ünlü uyumuna uyuyor. Yine aynı şekilde baktığınız zaman okumak kelimesi hepsi kalın başlıyor. Zaten tek heceli kelimelerde tek ünlü olduğu için büyük ünlü uyumunu aramamıza gerek yok. Zaten diğer son kelimeye baktığınız zaman da E, I, I şeklinde hepsi ince olduğu için büyük ünlü uyumuna uyuyor. Ama bu kurala uymayan sözcükler Türkçe değildir şeklinde bir durumla karşılaştığınızda bakın örnekler vermiş. Bakın kalınla başlamış, inceyle devam etmiş. Büyük ünlü uyumuna uymaz. Kalın, kalın, sonra ince ince, bakın görüyor musunuz? Büyük ünlü uyumuna uymuyor. Yine aynı şekilde bakın ince ince sonra kalın, kalın ince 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 devam etmiş. Kalın ince ince şeklinde devam etmiş. Yani kelimelere baktığınız zaman bu yazılan kelimelerden hiçbir tanesi büyük ünlü uyumuna uymuyor. Büyük ünlü uyumuyla ilgili küçük bir not var arkadaşlar. Aslında Türkçe olmasına rağmen zaman içerisinde büyük ünlü uyumunu bozacak şekilde olan bazı kelimelerle karşılaşıyoruz. Önce mesela ana kelimesine baktığınız zaman ana kelimesi büyük ünlü uyumuna uyarken günümüzde artık anne kelimesine dönüştüğü için büyük ünlü uyumunu bozuyor. Yine kardeş kelimesinin kardeşe dönüşmesi, aslında kan iken haniye dönüşmesi ya da takı iken dahi kelimesine dönüşmesi veya kangı kelimesinden hangi kelimesine dönüşmesi günümüzde Türkçe olmasına rağmen büyük ünlü uyumunu bozacak hale gelmiş. Mesela buraya bir tane daha yazmak istiyorum. Aslında şu an günümüzde ateş kelimesi ilk zamanlarda ataş şeklinde olduğu için normalde uyuyorken şu an günümüzde artık ateşe dönüştüğü için, yani kalından sonra inceye dönüştüğü için artık büyük ünlü uyumuna uymama durumuna gelmiş. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük ünlü uyumunu bozan bazı ekler var. Toplamda 7 tane ek var arkadaşlar bunlardan. Yor, ken, ki, leyin, gil, ıntıra ve daş. Aslında bu ekler bu kurala uymaz derken normalde büyük ünlü uyumunu bazen uyar bazen uymaz şeklinde değerlendirmek lazım. Mesela içiyor kelimesi şu an büyük ünlü uyumuna uymuyor. Ama mesela şöyle bir şey yazdık. Okuyor yazdınız. Bakın büyük ünlü uyumuna uyuyor. Yani aslında bu ekler büyük ünlü uyumunu her zaman bozmaz. Büyük ünlü uyumunu bazen bozabilir. Örneğin bakarken kelimesi şu an büyük ünlü uyumunu bozmuş ama mesela şöyle yazdınız. Gençken dediniz. Bakın büyük ünlü uyumunu bozmuyor. Sabahki kelimesini mesela siz diyelim ki öğlenki yazdınız. Ya da diyelim ki seninki yazdınız. Bakın bozmuyor. Leyin kelimesi akşamleyin değil de mesela öğleleyin yazsaydınız bozmayacaktı. Ya da dayımgil değil de işte teyzemgil yazarsanız o da bir şekilde bozmuyor. Yani demek istediğim bu kelimeler, bu 7 tane ek aslında bazen büyük ünlü uyumunu bozar, bazen de bozmaz. Bunu sizde bir şekilde bilgi olarak almasını istiyorum. Birleşik sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Aynı zamanda az önce ne söyledik? Tek heceli kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Bir de aslında yabancı kökenli kelimelerde aslında büyük ünlü uyumu aranmaz. Yabancı kelimeler biraz açıkçası dilimiz yabancı kelimelere maruz kaldığı için biz bu özelliği çok öne çıkarmıyoruz. Ama özellikle tek heceli ve bileşik sözcüklerde büyük ünlü uyumunu aramıyoruz. Ama büyük ünlü uyumunu bileşik sözcüklerde nasıl aranacak hale getiriyoruz? Kelimeyi ikiye ayırarak. Yani ak ve deniz kelimesini ikiye ayırdığınız zaman zaten ak tek heceli olduğu için bakmıyorsunuz. Ama deniz kelimesine baktığınız zaman büyük ünlü uyumuna uyuyor. Gül kurusu ikiye ayırdığınız zaman gül tek heceli olduğu için zaten bakmıyorsunuz ama kurusu kelimesi büyük ünlü uyumuna uyuyor. Hanım eli kelimesi, hanım kelimesi ve eli kelimesini ayrı ayrı değerlendirdiğiniz zaman ikisi de aslında uyuyor. Pis boğaz kelimesini de yine ayırdığınız zaman ikisi de uyuyor. Yani demek istediğim bileşik kelimelerde siz büyük ünlü uyumunu aramıyorsunuz. İkiye ayırıp ona göre bakıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir tane büyük ünlü uyumuyla ilgili bir soru tipi arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bütün sözcükler büyük ünlü uyumu kuralına uymaktadır? Hemen bakıyoruz. Günler uyar, sonra uyar, elinde uyar, kocaman uyar, bir uyar ama kalından sonra ince geldiği için uymaz. Çıkıp geldi, evet ikisi de uyuyor ama bu işi bozduğu için bu gitti. Bu zaten tek heceli olduğu için bakmıyorsunuz. Küçük kelimesi uyuyor, kasabada kelimesi uyuyor, tek heceli zaten ama işi bozan hareket kelimesi olduğu için bu da gitti. Dişlerimin kelimesi hepsi ince olduğu için uyar. Ağrısı hepsi uyar ama evet adeta kelimesi işi bozduğu için uymaz. İstanbul kelimesi özel isim ve büyük ünlü uyumuna uymadığını görebiliyorsunuz. Peki D şıkkında o zaman eliyorum. Şimdi bakalım hepsi kalın, hepsi ince, hepsi kalın, hepsi kalın, hepsi kalın, hepsi kalın. O zaman E şıkkımız büyük ünlü uyumunu bozacak bir kelimeye yer vermemiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi küçük ünlü uyumuna bakalım. Küçük ünlü uyumuna biz az önce ne dedik? Düzlük ve yuvarlaklık uyumu diyoruz aslında aynı zamanda. Mantık olarak birazdan göreceksiniz. Diyor ki bize mantıksal olarak eğer birinci kural diyor ki eğer A, E, I, I ile başlayan bir kelimenin diğer ünlüleri de A, E, I, I ile devam etmesi lazım. Yani aslında ne demek istiyoruz? Düzden sonra düz gelme mantığı söz konusu. Bu birinci kural. Peki, ikinci kurala baktığımız zaman ne diyor bize? Yuvarlak ünlü dediğimiz O, Ö, U ve Ü'den sonra ne gelir? Bir kere önce şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Bir kere O ve Ö sadece ilk hecede bulunur. Yani ikinci veya sonraki hecelerde O ve Ö harflerini bulamayız. O zaman O, Ö, U, Ü'den sonra U ve Ü gelebilir. Peki bunların dışında gelebilecek var mı? Evet, O ve Ö'yü ilk hecenin dışında kullanamadığımıza göre bunların yerine aslında ne getirebiliriz? Düz geniş dediğimiz A ve E getirebiliriz. O zaman mantık olarak şu an ikinci kuralımızı söylüyorum. O, Ö, U, Ü'den sonra U, Ü veya A, E gelir. Bakın açıklamalar kısmına da dikkat ettiğinizde aynı şeyleri söylemiş oluyoruz. A, E, I, İ'den sonra A, E, I, İ gelir. Yani düzden sonra düz gelir. Yuvarlak ünlerden sonra yani O, Ö, U, Ü'den sonra ya düz geniş dediğimiz A, E gelir ya da dar yuvarlak dediğimiz U, Ü gelir. Mantık bu. Hemen bir tane örnek gösterelim size arkadaşlar. Bakın bu kurala uyanlar nasıl bakacağız? Dikkat edin. Harf harf gidiyoruz bu arada. Yani kelimenin tümüne birden bakmıyorsunuz. Sırayla. A'dan sonra A gelir mi? Evet gelir. A'dan sonra I gelir mi? Evet gelir. Nereden biliyorum? Hemen şu kuralı hatırlıyorum. Düzden sonra yani A, E, I, İ'den sonra ne geliyordu? A, E, I, İ. Düzden sonra düz gelir. O zaman düz, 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 düz. Hepsi düz olduğuna göre buradaki bütün kelimeler küçük ünlü uyumuna uyuyor. Peki hemen alttaki örneklere bakıyoruz. Yuvarlak O, bu tehlikeli. Bu sadece ilk hecede olması gerekiyordu. Evet, ilk hecede olmuş. Ondan sonra olmaması lazım. Peki O'dan sonra A gelir mi? Hemen ikinci kuralımızı yazıyorum buraya unutmamak için. O, Ö, U, Ü'den sonra ya U, Ü gelmeli ya da A, E gelmeli. Peki O'dan sonra A gelir mi? O'dan sonra A gelir. Peki A'dan sonra I gelir mi? Evet. Birinci kurala dönüyoruz. Bu birinci kural, bu da ikinci kural. Birinci kuraldan sonra bakıyorsunuz A'dan sonra I gelebiliyor mu? Evet, zaten düzden sonra düz mantığı devam ediyor ya. O şekilde düşüneceksiniz. O zaman ormanlık kelimesi uyar. Peki hemen buna bakıyoruz. İlk hecede O var. O'dan sonra U gelir mi? Evet gelir. U'dan sonra U gelir mi? Evet gelir. O zaman bu da uyar. Peki Ü'den sonra Ü gelir mi? Evet. Bakın kuralımıza bakın. Ü'den sonra Ü geliyormuş. Peki Ü'den sonra E gelir mi? Evet. Ü'den sonra E gelebiliyor. Peki E'den sonra İ gelir mi? Zaten düz olduğu için evet gelir. O zaman bu da uyar. Hemen dördüncü örneğe bakıyoruz. Ö'den sonra Ü gelir mi? Ö'den sonra Ü gelir. Peki Ü'den sonra Ü evet gelir. Ü'den sonra E gelir mi? Evet. Ü'den sonra E gelebiliyor. O zaman bu da uyar.
Dikkat ederseniz harf harf gidiyoruz bu arada. Hemen buna bakıyorum. Bazı sözcükler değişim geçirdiği için kurala uymayabilir. Bakın A'dan sonra U gelir mi? Kuralımıza bakıyoruz. Bir kere A'dan sonra düz gelmeli. A, E, I, I. O zaman bu küçük ünlü uyumuna uymuyor. Aynı şekilde bakın A'dan sonra U gelmiş. Uymaz. A'dan sonra U gelmiş. Uymaz. Bakın aslında bu sözcükler Türkçe olmasına rağmen küçük ünlü uyumuna zaman içerisinde uymama durumuna gel. Uymama durumuna geçmiş. Peki. Küçük ünlü uyumuna ilgili bir tane soru bakacağız. Diyor ki hangisi altı çizili kelimelerden hangisi küçük ünlü uyumuna uymamaktadır? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Küçük ünlü uyumu kurallarımı yazıyorum unutmamak için. A, E, I, i'den sonra A, E, I, I gelir. Düzden sonra düz. Yuvarlaktan sonra yani O, Ö, U, Ü'den sonra O, Ö gelemeyeceği için A, E veya U, Ü gelir. Evet, bu iki kuralı düşünüyoruz. Şimdi Ö'den sonra Ü gelir mi? Evet gelir. Ü'den sonra Ü gelir mi? Gelir. Ü'den sonra Ü gelir mi? Gelir. O zaman bu küçük ünlü uyumuna uyuyor. Peki U'dan sonra A gelir mi? Bakıyorum. U'dan sonra A evet gelir. Sonrakiler zaten düz değil mi? Evet. O zaman bu da uyuyor. Bunu da geçtik. Hemen sembolik kelimesine hiç bakmadan bile çok rahat bir şekilde O harfinin ikinci hecede yer almasından kaynaklı küçük ünlü uyumunu bozduğunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.